Dostlar selamlar. Bugün Bybit'in yeni etkinliği olan sıcak jeton hasadından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Bybit cömert ödüller dağıtan bir borsa ve yeni bir etkinlikle karşımızda. dört bin dolara kadar ödül kazanabileceğimiz etkinlikten bahsetmek istiyorum. İlk etapta videonun açıklama kısmına etkinlik sayfasını bırakıyorum. Bybit'e kayıt değilseniz kayıt linkini de bırakıyorum. Kayıt olduktan sonra etkinlik sayfasına gelebilirsiniz. Etkinliğimizin adı sıcak jeton hasadı. Yani özel hot token ödüllerinin kilitlerini açmak için para yatırmamız, ticaret yapmamız ve arkadaşlarımızı davet etmemiz gerekiyor. dört bin dolara kadar da etkinlikten ödül kazanabiliyoruz. Aşağıya indiğimizde nasıl oynanır var. Bybit'e kayıt olun. İlk para yatırma işleminizi sonraki yedi gün içerisinde yüz dolar üzerinde yapın. Yani yüz doları anında yatırmak zorunda değilsiniz. yedi gün içerisinde de yatırabilirsiniz. Yatırdıktan sonra ilk yüz on iki kullanıcıya özel elli dolar ödül var. Sıfır ücretli paritelerde oluşturulan işlem hacimleri bilet almaya hak kazanmak için spot veya vadeli işlem hacimlerine dahil edilmiyor. Ödüllere hak kazanabilmek için de K Y C bir kimlik doğrulama seviyesinde yapmanız gerekiyor. Şimdi burada bilet kazanıyoruz. Bilet kazandığımızda buradaki çarkta ödüller var. Örnek olarak şu anda etkinliğe başlamadığım için bende sıfır olarak gözüküyor. Ancak on üçe kadar burada bilet kazanabiliyoruz. Yani on üç kere çark çevirip on üç kere yüzde yüz ödül kazanabilirsiniz. dört bin dolara kadar da buradan ödül elde edebiliyorsunuz. Şimdi biletleri nasıl kazanacağımıza geçelim. Ticaret yapın, davet edin ve kazanın. İlk etapta burada bir arkadaşınızı davet ettiğinizde iki bilet kazanabiliyorsunuz. Daha sonrasında spotta alım satım yapıp on beş bin dolar hacim ürettiğinizde bir bilet daha kazanıyorsunuz. elli bin dolarda bir bilet daha. Daha sonrasında vadeli işlemler için var. elli bin dolarda bir bilet, iki yüz elli bin, beş yüz bin, bir milyon, beş milyon, on milyon, yirmi beş milyon da artık toplamda bunların hepsini gerçekleştirdiğinizde on üç bilet kazanabiliyorsunuz. on üç bilet kazandığınızda da dediğim gibi çarkı çevirerek yüzde yüz winle birlikte ödüllerinizi alabilirsiniz. Yaklaşık dört bin dolara kadar da ödül kazanabiliyor bir kullanıcı. Şartlar ve koşullara bakalım. Ee, kullanıcılar etkinliğe katılımlarını onaylamak ve ödüllere hak kazanmak için hemen kaydolun butonuna tıklamalılar. Yani Bybit'e kayıt olmanız yetmiyor. Etkinliğe de kayıt olmanız gerekiyor. Demin de göstermiştim. Şimdi kaydolun kısmından etkinliğe kayıt olmanız gerekmekte. Bu etkinliğe yalnızca kayıttan sonra Bybit'e yapılan para yatırma ve işlemleri dahil edilecektir. Yani daha önceden Bybit'te bir hesabınız vardır, içeride paranız vardır. Bu sayılmıyor. Yeni bir bakiye aktarmanız gerekiyor. İkincisinde de diyor ki etkinliğin sonuna kadar eğer K Y C bir doğrulamasını yapmazsanız ödül alamıyorsunuz. Diskalifiye ediliyorsunuz. Sıfır ücretli paritelerde oluşturulan işlem hacimleri bilet almaya hak kazanmak için spot veya vadeli işlem hacimlerine dahil edilmiyor. Ödüller de resmi olarak yedi iş günü içerisinde dağıtılıyor ve burada da diğer koşullar var. Bu şekilde basit olarak katılıp ödüllerinizi alabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.